Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. E, dostlar, sağ olsun emlakçı hocamız e, yeni bir video yapmış. Hakikaten bizim için çalışıyor. Ne kadar şükretsek az. Yani adam ne kadar problem varsa geçiyor videonun karşısına. Hurafeyi söylüyor. Bir de diyor bu kadar zeka yok mu sizde diyor. Hurafeyi verdikten sonra bu cümleyi kuruyor. Diyor bu kadar zeka yok mu sizde diyor. Sonra ayetleri çarpıtıyor. Ayetin manasını değiştiriyor. Hakikaten çok ilginç insan. Onun için biz yani onlar bunları yaptıkça biz de devam edeceğiz. Bir de bana yorum yazanlar var. Neden bu ehli sünnetle bu kadar çok uğraşıyorsun diye. Ehli sünnet dinimizle uğraşıyor. Ehli sünnet dinimizle uğraştığı için biz de ehli sünnetle uğraşıyoruz. Ama ehli Kur'an olmanız gerektiğinin farkında değilsiniz. Ehli Kur'an var, ehli sünnet var. Bu kadar basit. Ehli Kur'an ne demek? Kur'an ehli demek. Kur'an'a tabi demek. Ehli sünnet ne demek? Kur'an'ı boş ver. Biz sünnete bakarız demek. Evet öyle diyorlar. Ne diyorlar? Bak kendileri söylüyorlar. Diyorlar ki e, Kur'an sünnete muhtaçtır. Sünnet uygulamadır. Uygulama varken teoriye bakılmaz. Kur'an teoridir. Kur'an teoridir. Sünnet pratiktir. Onun için sünnete bakacağız. Hatta sünneti size kabul ettirmek için dikkatli dinlerseniz ben bunları ağızlarından söke söke aldım. Kendileri söylüyorlar. Selefi Abdülkadir Polat ne diyor biliyor musunuz? Sekiz çeşit Kur'an var diyor. Nasıl sekiz çeşit Kur'an varmış? on üç çeşit, on beş çeşit, yedi çeşit. Kur'an çeşit çeşitmiş. Neden? Kıraat farklılığı varmış. Farklı kıraatlardaki Kur'anlar olduğu için farklı okunan Kur'anları farklı Kur'an diye veriyor. Arkadaşlar, farklı kıraatlarda Kur'an var. Arapların mealleri gibi düşünün. Adam okumayı farklı yapmış. Aynı bizim mealler gibi. Şu anda bizim mealleri yazan herkes Arapça biliyor değil mi? Ama farklı okuyor. Farklı okuyunca mealde farklı geçiyor. Tarihte de kıraat farklılığı diye bu noktalamadan kaynaklanan bir okuma farklılığı çıkmış. Asım kıraatı, Ramazan Demir kıraatı gibi kıraatlar var biliyorsunuz.
Millet de zannediyor ki ulan adam sekiz tane farklı Kur'an var diyor. Nasıl olur ya? on çeşit Kur'an mı olur? sekiz çeşit Kur'an mı olur? Arkadaşlar sekiz çeşit okunduğunu iddia ediyorlar. İstersen elli çeşit farklı oku kardeşim. Hiçbir Kur'an ötekinden daha fazla, daha eksik değil. Okuma farklılığı. Adam okuma farklılığını farklı Kur'an'mış gibi veriyor. Peki niye böyle bir şey söylüyor? Hadisi kabul ettirmek için. Siyeri kabul ettirmek için. Nuzul sebebini kabul ettirmek için bu cümleyi kuruyor. Hafızların ezberlediği bir Kur'an'ın kaç çeşidi olabilir? Hafız ezberliyor. Hafızların ezberlediği Kur'an'ın iki çeşidi olur mu? Ama yok. Adam size hadisi sünneti kabul ettirebilmek için sekiz çeşit Kur'an var diyor. Eğer siz de araştırmazsanız devam eder gider. E şu anda ben altmış bir farklı mealle çalışıyorum arkadaşlar. Şu arkama koyduğum Tanrı buyruğu yazan en son elime geçen bir meal. Sağ olsun dostum hediye etti. bin dokuz yüz kırk yedi baskısı. bin dokuz yüz kırk yedinin meali. Tabi e, biliyorsunuz Büyük Şef dönemi, Allah demekten daha çok Tanrı dendiği yıllar. Tanrı buyruğu diye basılmış meal. E, şu andaki ayetleri nasıl çeviriyorlar diye incelemeye aldığım yeni meallerden birisi. Şimdi insanlar ısrar ile meal okumayınca, yani anlayarak Kur'an okumayınca ne oluyor? Canını okuyorlar. Ne kadar söylerseniz söyleyin, adam yine çıkıyor mikrofonun karşısına, başlıyor size hurafeyi vermiyor. Bugünkü hurafemizin konusu ölüye Kur'an okunur mu? Şimdi Emlakçı Hoca'dan gelin hep beraber bize e, zekamızdan yoksun olduğumuzu iddia ettiği, zekamızdan şüphe ettiği videosunu hep beraber dinleyelim. Ve hep beraber düşünelim. Bakalım hakikaten haklı mı değil mi? Buyurun.
Efendim tutturmuşlar, ölüye Kur'an okunmaz, ölüye Kur'an okunmaz, Kur'an dirilere indi, Kur'an dirilere indi. Ya muhterem, Kur'an tabii ki dirilere indi. Hükümleriyle, manalarıyla yaşamak için indirildi. Biz ölülerimize okuduğumuz zaman, hayır hasenat yaptığımız zaman var olan sevabı armağan ediyoruz. Kur'an'ın manalarını ona değil.
Gördünüz mü arkadaşlar? Kur'an'ın manalarını ona ölülere söylemiyormuş. Çünkü ölüler duymaz ya. Sadece okuduğundan dolayı sevabı veriyormuşuz. Şimdi şurada birinci soruyu soralım. Eğer münafık değilseniz, sadece sevabını veriyorsanız, hakikaten işitmez, onun manasıyla bir işi yok diyorsanız, ölüye verdiğiniz telkin nedir? Biraz sonra gelip sana soracaklar Rabbin kimdir? Onlara de ki Allah. Biraz sonra gelip sana soracaklar kitabın nedir? Onlara de ki Kur'an. Ne oldu? Dakika bir gol bir patladınız işte. Hani sevabını e, hasıl olan sevabı hediye ediyordunuz. Ne oldu şimdi hediye? Bunlar münafık münafık. Vallahi duyduğuna inanıyorlar. Billahi duyduğuna inanıyorlar. O sizi duyar diyorlar. Ama cevap veremez diyorlar. Ama kendi inancından haberi yok. Bakın hepiniz bunu duymuşsunuzdur vaazlarda. Ehli sünnetin hepsi, ecünden bücüğüne kadar hepsi ne derler biliyor musun? Sen oku o duyar ama sana cevap veremez. Hadisler böyle. Ne diyor? Yok aslında duymazmış. Neymiş? Ondan dolayı bir sevap geliyormuş. Sevabını hediye ediyorlarmış. Mantığa bakın. Sevabını hediye ediyorlar öyle mi? Peki adam bin yıldır sevap alıyor, hediye alıyor. Sen de bugün öldün, yarın kıyamet koptu. Senin suçun ne? Geç doğmak mı? Adam bin yıldır hediye kabul ediyor ya. Ne olacak şimdi? Onun da yaşadığı altmış yetmiş, senin de yaşadığın altmış yetmiş. Adama veriyorlar hediyeyi. Koskocaman taşa yazmış El Fatiha diye. Adama veriyorlar hediyeyi, veriyorlar hediyeyi. Adamın iki tane kırklık konteyner hediyesi oldu. Sende daha bir iğne yok, yarın kıyamet koptu. Ne olacak? Ama adam erken doğmuş. Erken doğduğu için çok şanslı. Öyle mi? Bakalım hediyeyi nasıl tarif ediyor? Bir de hediye niye lazım? Ne işe yarar? Bakalım.
Yani aklında <clears throat> sorun olması lazım bunu anlamamak için.
Hakikaten bizim aklımızda sorun var ya. Bizim aklımızda sorun var. Bir türlü anlayamıyoruz. Adam mahkeme-i kübraya çıkmamış. Ne olduğu belli değil. Sen adama hediye veriyorsun. Niye? Neden hediye veriyorsun? Seviyorsun. Tabii mecburen hediye verebilmen için o kapının açık olması lazım. Ki gireceksin, hediye vereceksin. Adamın amel defterine hediye yazacaksın. Bunlar amel defterini kapatamıyorlar.
Ölmüş adamın amel defterini kapatamıyorlar. Problem oradan başlıyor. Bakın şimdi kendisi söylüyor.
Aklında sorun olması lazım.
Evet.
Biz oturup da kabirimizde ya da evimizde geçmişlerimize dua ederken, Kur'an okurken ne diyoruz?
Hı. Hı.
Allah'ım okuduğum bu Yasin-i Şerif'in manalarını ona mı gönderdin ya da ölüye bak Kur'an bunu mu diyor diyorum.
Hı.
Ne diyoruz?
<laughs> Gördünüz mü? Bakın. Kendisi itiraf ediyor. Biz ölüye bunu demiyoruz diyor. Şimdi adam mezarlığa gidiyor. Elini açıyor kitabı. Tamam mı? Kur'an'ı açıyor. Ölüye okuyor. Yasin'i ölüye okuyor. Şimdi ne diyor biliyor musunuz? Biz diyor ölüye diyor Yasin böyle böyle diyor demiyoruz diyor. Öyle bir şey iddiası yok zaten adamın. Adamın öyle bir iddiası yok. Şimdi soruyoruz. Mezarın başına gittin. Kendi kendine, kendin bile anlamadan Arapça niye okuyorsun onu? Cevap ne biliyor musunuz? Kendisi de canı gönülden inanıyor. Sevap kazanıyor okudu diye. Yolda kalmışa yardım et okuyor ya. Yolda kalmışa yardım et, yolda kalmışa yardım et okuyor. Okuyor bunu. Yetimin hakkını yeme, yetime sahip çık okuyor. Okuyor. Adam bunu okuduğu için sevap kazandığını zannediyor. Yolda kalmışa yardım etmiyor. Ederse ayrıyeten sevabını alacak. Yetime yardım etmiyor. Bakın eylemden bahsetmiyoruz. Yetime yardım edin dediği için kendi kendine sevap kazandığını zannediyor. Mesela zinaya yaklaşma diyor, sevap kazandığını zannediyor. Hacca git, namaz kıl, oruç tut, bunları söylüyor ya. Bunları söylüyor, buradan sevap kazandığını kabul ediyor. Sonra bu kazandığı sevap da bir de hiç eksilmeden hediye edilebiliyor. Hani böyle dualarda duyarsınız onu. Ali Şen'in yeğeninin cenazesinde kısa kes dediği yer var ya, aynı orası gibi. Ondan hasıl olan sevabı önce kainatın sultanı Allah'ın Resulüne, sonra evliyaya, enbiyaya, ondan hasıl olan sevabı şehide, şühedaya, ondan hasıl olan sevabı buraya gelip de bir yakını bana bir Fatiha yok mu diyen geçmişine, ondan hasıl olan sevabı karton toplayan çocuklara, ondan hasıl olan sevabı bizi buraya getiren servisin şoförüne bitmiyor. Bitmiyor. E bir cebinizdeki hasılattan bir harcayın bakalım. O zor değil mi? O terletiyor. Cebinden hasıl olanı vermek sıkar. Versene onu. Uydurduğun yerden vermesi kolay. Uydur uydur ver. Maaşından hasıl olanı ver bakayım. Üç yere ver bakayım. Dördüncü yere kalıyor mu? Bir de verdikçe artar, verdikçe eksilmez diyor bir de. Bir de öyle.
Çok ilginç. Allah Zülcelal bize bir kılavuz yollamış, kullanma kılavuzu. Okuyalım, anlayalım, yaşayalım diye. Adam okuyor, anlamıyor, yaşamıyor, sevap kazanıyor. Ve bu kazandığını da hediye ediyor. Ne kadar ilginç değil mi? Ve bunu anlayamayan, bu yaptığı matematiği anlayamayana da geri zekalı diyor. Zekasında sorun var diyor. Adam böyle bir matematik var aklında. Sonra da <laughs> çok ilginç. Ya insan aklına geldikçe hakikaten yani sadece sinirleniyor ya. Adamlar ölüye nasihat ediyorlar. Nasihat, nasihat. Biraz sonra seni gelip sorguya çekecekler. Sana sorular soracaklar. O soruların cevabını ben vereyim diyor sana. Arapça. Hocam Arapça bilmiyor diyorsun. Diyor ki ölünce öğrenir diyor. Hakikaten bunlar böyle insanlar. Devam edelim.
Efendimiz ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem?
Hı.
Ne buyuruyor? Kur'an okuduğunuz zaman her harfine on sevap verilir.
Hı. Hı.
Dikkat edin. Elif, lam, mim bir harf değildir. Elif bir harf, lam bir harf, mim bir harftir diyor.
Hı.
Yani biz Kur'an okumaya başladığımızda elif, lam, mim dediğimizde otuz sevap alıyoruz. Ne demekse bu otuz artık. Ayetlerde, hadislerde bire on veririm diyor.
Bakın, ayetlerde, hadislerde biri on veririm diyor ya. İşte bu münafıkların yaptığı hileyi size göstereyim arkadaşlar. Buyurun, bire on ayetini açıyorum. Allah nerede bire on diyor? Bakalım konu ne? En'am suresi yüz altmışıncı ayet. Şuradan açıyoruz. Bu kadar basit. Teknoloji var. Önceden bunları göstermek için torba torba kitap taşıyorduk. Şuradan. Buyurun. Bakın ben komple kendimi kaldırayım. En'am suresi yüz altmış. Kim iyilik getirirse kendisine getirdiğinin on katı vardır. Kim kötülük getirirse ancak dengiyle cezalandırılır ve kendisine haksızlık edilmez. Şimdi burada Kur'an okumayı gören kim? Bir harfe onu gören kim? Allah bir iyilik yaparsanız diyor. Bir iyilik yaparsanız bire on veririm diyor. Ama kötülüğe bire bir. Arkadaşlar bire onu nasıl anlamak lazım biliyor musunuz? Nacizane benim bire on. Neden Allah bire on veriyor? Sebebi Allahu alem. İyilik yapmak çok zor. Hele bu tür insanların iyilik yapması çok zor. Onun için bire on veriyor.
Bakın çok güçlü bir takımı düşünün. Çok güçlü bir takım. Real Madrid. Şimdi Real Madrid bizim İnegöl Spor'la maç yapsa. İnegöl'ün galibiyetine iddiacılar ne verir? bire yüz, bire elli, bire altmış. Niye? Çünkü kazanması çok zor. Arkadaşlar bakın, Allah'ın bire on verme sebeplerinden birisi hakikaten hakikaten doğruyu yapmak çok zor. Cepteki paradan vazgeçmek çok zor. Serveti harcamak çok zor. Adamlar ölüm döşeğinde, bakın ölüm döşeğinde harcayamıyorlar. Onun için Allah bire on diyor. Yapmak hakikaten çok zor. Çevremde yaşanmış bir olayı anlatayım. Ee, son demlerinde hasta yatağında hacı amca imamı çağırıyor. Caminin imamıyla odada birebir konuşmak istiyor. Birebir kaldıktan sonra hocaya diyor ki, bende diyor bir miktar para var. Ben de diyor çok hastayım. Bunu diyor ne yapacağımı bilemiyorum diyor bu parayı. Ne yapayım diyor. İmam da diyor ki dağıt diyor, harca gitsin diyor. Hayır yap diyor. Hayır hasanat yap diyor. Kimi istiyorsan ona bağışla diyor, nasihat ediyor. Adam da ne diyor biliyor musun? Ya iyileşirsem ne olacak hocam diyor. İyileşirsem ne olacak diyor. Endişeyi düşünebiliyor musunuz dostlar? Şimdi Allah'ın iyiliğe bire on vermesinin ayetini alıyor. Bakın aldığı ayet iyilik yaparsan bire on, kötülük yaparsan bire bir. En'am yüz altmış. Adam onu oradan alıyor. Ondan sonra kendi başına bir kenara çekilip eline Kur'an'ı alıp mezarlıkta okuduğu Kur'an'ın her harfine her harfine on sevap talep ediyor. Alacağını düşünüyor. Ne kadar iyilik yaptın ya. Hakikaten çok büyük iyilik yaptın. Çok büyük iyilik yaptın. Kendi kendine okuduğun o ayete Allah'ın ihtiyacı var, öyle mi? Sen Allah'ı doyuracaksın, öyle mi? Bir de oradan aldığı sevabı bir de hediye ediyor. Çok zahmet verdin be, acayip yordun kendini yani. Hakikaten. Oo. Tam bire on alınacak iş yaptın yani. İşin güzel tarafı arkadaşlar, bakın size bir ayet daha göstereyim. E, bu ayette şeyin, e, videonun konusu olan ayet. Buyurun. Yasin yetmiş. Bakın şuradan.
Ee, Yasin suresi otuz altıncı sure diyor ki altmış dokuzuncu ayetten başlayalım. Ona şiir öğretmiş değiliz. Zaten ona uygun düşmez. Bu ancak bir mesaj ve apaçık bir Kur'an'dır. Dirileri uyarır ve inkarcılığı açığa çıkarır. Bakın, Kur'an'ın en önemli vasfı budur. Dirileri uyarır ve inkarcıları açığa çıkarır. Şimdi biz bu ayet ile bu inkarcıları deşifre etmiyor muyuz? Bu kadar basit. Ne kadar basit değil mi? Bunlar inkarcı. Neyin inkarcısı? Ayetin inkarcısı bunlar. Bunlar amel defterini kapatmayan insanlar. Bunlar kapatmıyorlar. Ne amel defterini kapatırlar ne de kendi işlerine gelen bir şeyi kapatırlar. Evet. Şimdi devamında bakın ne diyor.
Allah'ımız. Ne demek bilmiyoruz. Elif, lam, mim diye başladığımda otuz sevap almışım.
Oh ne güzel. Al.
E daha ben altı sayfalık bir sure okuyacağım.
Hı.
Yasin yahut da başka bir sure.
Hı.
Diyorum ki ya Rabbi ben şimdi sevap kazandım mı?
Hı.
Kaç tane harf varsa o surede, okuduğum Kur'an'da.
Hı.
Ya Rabbi kazandığım bu sevapları Efendimiz Aleyhisselam'a, anneme, geçmişlerimize, filancaya filancaya armağan ediyorum. Sevabını armağan ediyorum ya.
Hı.
Bunu anlamayacak kadar aklın yok ama profesör
Ama profesör olmuşsun. Bakın arkadaşlar, halen daha adam okuduğundan kazandığı sevabı hediye etmekten bahsediyor. Lütfen anlayın, bu çok önemli hakikaten. Bir de birim değerini anlamamız mümkün değil. Mesela altı bin beş yüz sevap kazandı. Şimdi bu altı bin beş yüz sevap, tamam mı? Kaç tane günahı silecek? Mesela faiz yemek kaç bonus? Kaç günah? Faiz yemek. Gıybet kaç günah? Adam öldürdün kaç günah? Hırsızlık yaptın kaç günah? Nasıl değerlendiriyoruz bunları? Bilen var mı? beş bin tane sevap kazandın. Şimdi beş bin tane sevap kaç tane küfürle denk gelir? beş bin kere küfür edebilir misin? Ya da hediye ile bonusa çevirebiliyor musun? Hediye. Borç değil. Sana sadece hediye gelmiş. Mahşerde sana verilen hediyenin bir faydası var mı? Allah'ım bu benim yaptığım sevaplar, bu da bana verilen hediyeler. Buyur. Allah'ım bak bana ne kadar hediye yollamışlar. Acaba o hediyeler Rabbim tarafından nasıl bir ölçüye tabi tutulacak? Şimdi tuttuğun oruç burada, kıldığın namaz burada, yaptığın iyilik burada, infakların, harcadığın paralar burada. Terazinin kefesine kondu. Hediyeler de konuyor mu acaba? Bunlar da bana gelen hediyeler. Eğer sana gelen hediyeler de terazinin kefesine konuyorsa bundan bin dört yüz sene önce doğan şanslı. bin dört yüz yıldır hediye gidiyor.
Düşünmeniz için söylüyorum dostlar. Adamlardaki mantığı anlayın. Bu adamların kendi kitapları, kendi fıkıhları, kendi hadisleri ne der biliyor musunuz? Onlara Kur'an okuduğunuz zaman onlar işitirler, duyarlar. Ama size cevap veremezler diyorlar. Bunun aynısını söylüyorlar. Şimdi duyana nasihat etmek için okursun. Duyuyor ya. Öğüt alsın diye okutursun. Ama ölmüş. Bu amel defteri kapatmayanların bir maddeden değil, üç maddeden amel defteri kapatılmıyor. Onu söylesin, ondan sonra ben üç maddeyi söyleyeyim.
Olmuşsun. Bunu anlayamayacak kadar zeka yok ama hocayım diye dolaşıyorsun.
Tabii.
Biz harflerini, manalarını armağan etmiyoruz ki.
Tabii.
Siz niye uğraşıyorsunuz bu milletle? Ölülerin açık kalması gereken hayır kapısını niye kapatmaya çalışıyorsunuz?
İşte soru bu arkadaşlar. Ölülerin amel defterinin kapatılmaması inancı. Şimdi bu ehli sünnet imamlarına, hocalarına göre üç kişinin amel defteri kapatılmaz. Bir, hayırlı evlat. İki, çeşme. Üç, cami. Yani ibadethane, çeşme ya da hayırlı evlat bırakanın amel defteri kapanmaz diye bir kanaat var. Böyle bir alınmış bir karar var. Tabii bunun Kur'an'a uymadığını biliyorsunuz. Hayırlı evlattan dolayı eğer bir insan kurtulsaydı İbrahim Resul'ün babası Azer kurtulurdu. Ama hayır, kurtulamıyor. Ayette görüyoruz. Ve bu rantiye mantığı, amel defterini kapatmamak için bu rantiye mantığı bir insanı icradan kurtarmak yerine adam çeşme yaptırmayı tercih ediyor. Oradan içildikçe sevap kazanacak ya, adam sayının peşinde. Ulan diyor, bir garibanı diyor evlendirsem iki kişi bana dua eder diyor karı koca. Hadi bir de anne babalar altı kişi dua eder. Ama diyor ben bir cami yaptırırsam kıldıkça sevap, kıldıkça sevap. Ulan diyor ben diyor seksen senede ne kadar günah işlesem bile bu cami hiç durmasa elli yıl ayakta durur. En az elli yıl. elli yılda bende günah mı kalır ya diyor. Amel defteri kapanmaz diye gidiyorlar. Özellikle işte yurdumuzda, İstanbul'da şaşalı, ayakkabılıkları bile mermerden, alttan ısıtmalı, üstten ışıtmalı şahane camilerimiz var. Neden? Çünkü orada her kılınan namazdan sevap kazanacak onu yaptıran. Rantiye. Bir koy yüz al, bir koy bin al mantığı. Ve bu mantığın neticesinde fakir insanlar ama çok lüks ve şatafatlı camilerimiz var.
Cami kültürü bizde o kadar ilerlemiş ki normalde e, minareler ve kubbeler. Mesela en birinci şerefe, minaredeki birinci şerefe caminin kubbesinin üstüyle aynı hizada olması lazım. Bu bir mimari ölçüdür camide. En alttaki şerefe kubbenin üstüyle aynı hizada olması lazım. Mesela üç şerefeli camiyi padişah yaptırır. En büyük makam yaptırır o bölgedeki. En üst makam yaptırır. İstanbul'da gidin bakın, parası olan işte bilmem ne mahallesine, Mehmet Akif Ersoy mahallesine üç şerefeli cami yaptırıyor. Neden? Çünkü kontrolden çıkmış. Neden üç şerefeli ilgilenen yok? Şerefe nereden başlar, nereden biter ilgilenen yok. Önemli olan ne? Önemli olan biz derneğimizi kuralım, putumuzu oraya koyalım. Millet camiye parayı atsın, biz de cami yaptıralım. En lüks camiler de en lüks semtlerde olur. Ayrıyeten sanayilerin camileri öyledir. Pazar günü kapalı olan o sanayilerin bir camileri vardır. Akıllara ziyan. Bir görseniz o kadar güzel ki kocaman kocaman. Düşünün. Cumartesi yarım gün pazar kapalı ama cami mükemmel. Neden? Neden? Çünkü o camiyi yaptıranlar fabrikatör. Hepsi esnaf. Hepsi esnaf olduğu için adam şanına yakışır para veriyor. Şanına yakışır para verince de çok güzel bir cami oluyor. İşte bizim iş yerimizin olduğu İstoç. İstanbul Bağcılar İstoç. Bir tane İstoç çarşısının içinde iki tane camimiz var. Çarşı bir, cami iki tane. Normal vakit namazlarında hocanın dediği gibi iki saf, bir ben bir de gelen yaşlı amca, yaşlı amca diyor ya, onun gibi. Yok, bizim İstoç'umuzda cem- cemaatimiz var. Cemaatimiz var ama işte tahmin edeceğiniz gibi normal. Ama pazar kapalı İstoç. Cumartesi yarım gün ama cami şahane. Neden? Paranın geldiği yer sağlam. Bu kadar basit arkadaşlar. Devam edelim.
Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Siz bu fitneyi süre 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 sizin hayır kapınız zaten kapalı kalacak. Arkanızdan bir tane bile okuyan kalmayacak. Ben vasiyet ediyorum. Tüm dostlarıma da, beni sevenlere de, dinleyenlere de benim öldüğümü duyarsanız hep bana okuyun.
Evet, hakikaten doğru söylüyor. Ee, eğer ben vefatını görürsem ben de okuyacağım. Tabii okuyacağım ayetleri de biliyorum. Yani neyi okuyacağımı da biliyorum elhamdülillah. Onun arkasından ona göre ayet okumak lazım.
Sevabını armağan edeceğiz ya. Ayet efendim
Bu kadar. Bundan sonrası yine ayeti tevile giriyor.
Onun için ayrıyeten bir yarım saat ayırmak lazım dostlar. Şöyle. Arkadaşlar, e, konakçı, şey, emlakçı hocamızın bu hem çalıp hem oynaması hakikaten çok hoş. Düşünmeniz açısından iyi bir video. Kendisi söylüyor. Ne kadar güzel söylüyor. Diyor bu kadar, bu kadar basit bir şey diyor. Nasıl diyor düşünemiyorlar. Nasıl bir zekaları var anlayamıyoruz diyor. Biz de anlayamıyoruz hakikaten. Kendisinin amel defteri açık kalacak. Biz de ona bol bol hediye yollayacağız. O da hediyeleriyle övünecek herhalde. Anlamanız ve akletmeniz ümidiyle.